Merhaba arkadaşlar. Bugün internetten satın almış olduğum ürünlerin kargo açılımı sizlerle yapmak üzereyiz. Aldığım ürünlere gelecek olursak Dremel Polisaj parlatma uçları ve kablo soyucu pense, Faz kontrol kalemi, çeşitli boylarda ve renklerde makaronlar ve hız düşürücü arttırıcı devre. Dilerseniz paket açılıma geçelim şimdi. Yapacağım. Öncelikle polisaj ve uçlarından başlayalım. Parlatma polisaj uçlarından. Görmüş olduğunuz gibi her çeşidinden 6'şer adet var. Bu ürün bana 70 liraya mal oldu. İçerinde toplamda 18 adet var. Gümüş, takı, işte ne bileyim çeşitli ürün parlatmalarda kullanmak için, Dremel kullananlar için güzel bir uç takımı. Dremel kullanan insanların ihtiyacı olan bir aksesuardır. Yani her Dremel kullanan insanda bulunması gereken bir uç takımı. Benim de hoşuma gitti. İhtiyacım olduğunu düşünerekten almış bulunuyorum. Bunları şöyle kenara kaldırayım ve diğer paketimi açmaya geçiyorum. Görmüş olduğunuz kutu içinden bir adet faturası çıktı. Bir adet faz kontrol kalemi. Yani bu kalem şu işe yarıyor. Bir kabloda elektrik var mı yok mu onu tespit etmek için kullanılıyor. Onun haricinde kabloda kırık var mı? Örneğin herhangi bir elektronik eşyada belli bir noktadan belli bir noktaya elektrik gitmiyorsa bunu bu kalem sayesinde onu da tespit edebiliyorsunuz. Yani işte gezdirerek öttüğü yere kadar elektrik vardır. Ötmediği noktada kabloda kırık olduğunu veya herhangi bir yere tuttuğunuzda elektrik olup olmadığını görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde ışığı da mevcut. Örnek olarak göstermek gerekirse Bir adet de mini elektrikçi yan keskisi. Fiyatına gelecek olursak 15.99 TL. Bir adet motor devir devresi. Bunu çeşitli projelerde kullanırım diye aldım. Bunun fiyatı da 13.10 kuruş. Bir pakette görmüş olduğunuz gibi çeşitli boylarda, çeşitli renklerde makaron aldım. Bunun fiyatı da bana 16.32 TL'ye mal oldu. Görmüş olduğunuz gibi bu paket bana toplamda hepsi 63.19 kuruşa mal oldu. Kargo ücreti ödemedim. Çünkü belli bir tutarın üzerine geçtikten sonra kargo ücreti alıcı tarafından karşılanıyordu. Kullandıkça deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Bu ve benzeri videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.